Çekiyorum.
Ha, videoya mı? Şimdi burası artık hep diyoruz ya kanlı bir 2025 yılının kanlı 4 Ekim'i, kanlı bir kanuna girdik. Bunların hepsini biliyoruz. Çözüm Allah'ta inşallah, Allah'tan umudumuzu kesmedik ama şu anda bu belediyeler toplamak zorundalar. Çünkü toplanmazsa hapse kadar cezası gidiyor. Yani mülki amirine de ceza, belediyeye de ceza. Dolayısıyla şu anda yapmamız gereken, ben şunu yapmak istiyorum. Bir taraftan kanlı kanuna karşı bunun çözüm getirmeyeceğini, bunun sokak hayvanı sayısını kontrol altına almayacağı için bu kanunun değişmesinin insani, vicdani, ahlaki, dini, İslami bir görev olduğunu söylerken ama öte yandan bu hayvanların toplandığı yerlerde, yaşam alanlarında daha iyi koşullarda olmasını için mücadele etmek benim yolum bu. Yani yok yaşam alanına karşıyız, ben ilgilenmiyorum. O zaman hayvanları bu belediyelerin, kanun tanımaz belediyelerin toplayıp ölüme, vahşete, açlığa mahkum ettiği yerlerde kendi kaderine teslim etmek zorundayız. Ben Türkiye çapında yaşam alanlarında koşullar için uğraşıyorum. Gelelim Çukurova Belediyesi'ne. Adana Çukurova Belediyesi Türkiye'de ilk kez, tek kez bir belediye gönüllülerden, STK'lardan yaşam alanının yeri için görüş aldı. Yer birlikte tespit edildi. Birkaç yere gittik, olumsuzluklarını söyledik. Onun üzerine sevgili başkan Emrah Kozay bizlerden gelen talepler üzerine de burada düz alan buldular. Hemen ana yolun girişinde, ana yolda. Yani bütün Adanalılar buradan bütün her yere gelip geçebiliyorlar. Yani uzak değil, kendi kaderine terk edilmiş değil. Diğer bu Allah'tan korkmaz belediyelerin ve özel idarelerin yaptığı gibi yüksek duvarlar arkasında değil. Hatta burada gönüllülerin de kendi hayvanlarını getirdikleri hayvanları baktıkları yer olacak ve burayı gönüllülerle birlikte yönetecek Çukurova Belediyesi. Dolayısıyla sivil toplum kuruluşlarıyla ve gönüllülerle buradaki hayvanların merhamet, şefkat, sevgi açısından, yoksa yine bütün eksiklerini, ihtiyaçlarını belediye tabii ki giderecek. Burası çok düz bir alan, geniş bir alan. Bakın en işlek, yani burası şehir içi sayılır arkadaşlar. Şehir dışı sayılmaz. Sayın Valimizin de bu konuda belediyelere gerçekten büyük kolaylıklar sağlaması sebebiyle burası, hep diyoruz ya yaşam alanı cehennem diye, bu özel idarelerin ve Belediyelerin yaptığı yaşam alanları cehennem diyoruz ya. Buranın ben cennet olacağına inanıyorum. İleride bu kanlı kanun çekildiği zaman burası mağdur, kör, topal, sakat hayvanların da yeri olacak, cenneti olacak. Bakın zaten göstersin size. Şehre 3 dakika mesafede ve en güzel tarafı attığı her adımı sivil toplum kuruluşlarıyla ve gönüllülerle yapıp onlardan görüş alarak yapıyor. Sevgili Emrah Kozay, valla ne diyeyim, dualarımız sizinle Emrah Bey. İyi ki bu örneği yaptınız. Şu yolu gösterir misiniz Metin Bey? Bakın burası şehir içinden geçen bir yol. Ağaçlar altı. Buralarda ve şöyle bir şey, idari binalar iç tarafta olacak. Bu insana yakın olan, yola yakın olan, caddeye yakın olan yerlerde kulübeler, sundurmalar, yaşam alanları olacak. Kulübeli, sundurmalı.
Evet, su odakları falan yapılacak.
Yani evinin, hayvanların evinin bahçesi gibi olacak. Yani çok mutluyum ben buradan. İlk defa bir yaşam alanından, yaşam alanı sözü cehennem çağrıştırmadan mutluyum ben. Burası güzel, burası iyi olacak. Hayvanlar göz önünde olacak arkadaşlar. Önemli olan nasıl Çukurova'nın barınağı da öyle.
Evet.
Bakın bugün 4 Ekim, bütün o anlı şanlı Allah'ın belası Büyükşehir Belediye Başkanları bile, belediyeleri bile yasaklar koyarak utanmazlar. Parti farkı olmadan özel idareler yasaklar koyarak bugün bütün Adana'ya açık. Çukurova Barınağı'nın her yerinde çocuklar için 4 Ekim etkinlikleri yapıldı. Açık ve şeffaf. Yasak koyan, oraya gönüllüleri almayan, ziyaretçiyi almayan bütün başkanlar katliam yapıyorlardır. Hepsinin çoluğundan, çocuğundan, canından çıksın. Kusura bakmasın, ben beddua ediyorum. Bunlarla ancak beddua da başa çıkamaz ya. Hiç olmazsa şu zavallı hayvanların kanı canı ile ilgili bir sorgulama yapmış oluyoruz.